Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben de Furkan. Üçgenlerin ilk videosuyla karşınızdayız.
Bildiğiniz üzere aynı doğru üzerinde bulunan noktalara doğrusal noktalar denir. Ama buradaki A, B ve C noktaları aynı doğru üzerinde bulunmadığından doğrusal değildir. Şimdi bana bu üç noktadan elde edilebilecek doğru parçalarını söyler misin?
Burada biz A B'yi çizebiliriz, A C'yi oluşturabiliriz, bir de B C'yi çizebiliriz.
İşte bu üç tane doğru parçasının birleşimine üçgen denir ve A B C üçgeni diye okunur. Üçgen olduğunu anlatmak için de yukarıya sembolik olarak bir üçgen konur.
Peki biz bu üçgeni A B C değil de A C B ya da B C A üçgeni diye okuyabilir miyiz?
Tabii ki harflerin yeri değişebilir. Nasıl ki açı ile açısal bölge aynı şey değilse, üçgen ile üçgensel bölge de aynı şey değildir. Temel Kavramlar adlı videomuzda bir parantez çok şeyi değiştirir demiştik. Bakın bu A B C üçgeni iken bu ise A B C üçgensel bölgesidir.
Peki aralarındaki fark nedir?
A B C üçgeni dediğimizde sadece bu çizgileri ifade etmiş oluyoruz.
Yani içi boş bir şekilde belirtiyoruz.
Aynen. Mesela çok çok ince bir telle yapılmış bir üçgeni düşünebiliriz. Üçgensel bölge ise içi doldurulmuş olan üçgendir. Yani üçgensel bölge üçgen ile iç bölgesinin birleşimidir.
Yani burada üçgensel bölgede mesela üçgen şeklinde bir levhayı örnek verebiliriz.
Aynen öyle. Üçgen ile üçgensel bölge arasındaki fark özellikle ağırlık merkezi ile üçgende alan konularında çıkar karşımıza. Mesela üçgenin ağırlık merkezi dendiğinde aslında kastedilen üçgensel bölgenin ağırlık merkezidir. Yani o meşhur G noktasına üçgenin değil üçgensel bölgenin ağırlık merkezidir denmesi lazım.
Evet.
Aynı durum üçgenin alanı için de geçerlidir. Mesela üçgenin alanı kaçtır sorusu yerine üçgensel bölgenin alanı kaçtır diye sorulmalı.
Aynen öyle. Gayet mantıklı. O zaman üçgen ile üçgensel bölgenin farkını anlayabileceğimiz örnekler çözelim.
Çözelim abicim. Şimdi böyle sorularda sembolik gösterimlerin ne anlama geldiğini çok iyi bilmek gerekir. Gerisi boyamaktır. Bakın burada hem A B C üçgeninde hem de D F üçgeninde parantez yok. O zaman bunlar üçgensel bölge değil, sadece üçgendir. O halde sadece üçgeni oluşturan doğru parçalarını boyayacağız. Yani iç bölgeler boş kalacak.
Aynen. Burada A B C üçgeni göstererek başlayabiliriz.
A B C üçgenini kırmızıyla boyuyorum.
D F üçgeni oluşturan doğru parçalarını da yeşille tarayalım istersen.
Tamam abicim.
Evet. Güzel.
Şimdi kesişim istendiğinden ortak noktaları bulmamız lazım. Yani hem kırmızı hem de yeşil olan noktaları alacağız.
Burada hem kırmızı hem de yeşil olan iki tane nokta var. O da K ve L noktaları.
Tabii bunlar sayılabilir noktalar olduğundan kıvırcık parantez içinde göstermemiz lazım.
Bu durumda sorumuzun cevabı K ve L noktaları.
Okey.
E yine aynı şey.
Özellikle değiştirmiyorum abicim. Sadece sembollerin değişmesiyle nelerin değişeceğini göstermek istiyorum. Bu sorunun bir önceki sorudan farkı ne Furkancığım?
A B C üçgeni parantez içinde verilmiş.
O zaman bu ifade bir üçgensel bölgedir. Bu durumda A B C üçgeninin hem kendisini hem de iç bölgesini boyamamız lazım.
Ama D F üçgeni parantez içinde olmadığından sadece D F üçgeni.
Yani D F üçgenini oluşturan doğru parçalarını karalamamız gerekir.
Tabii ki hemen dediğimiz şeyi yapalım. Ne dedik? A B C üçgensel bölgesi. O zaman hem A B C üçgeni hem de A B C üçgenin iç bölgesini kırmızıyla tarıyoruz. Bir de D F üçgeni dedik. Onu da yeşille göstereceğiz. Tabii ne yapacağız? D F üçgenini oluşturan doğru parçalarını boyayacağız sadece.
Aynen öyle. Kesişim sorulduğu için ortak olan noktaları, yani hem kırmızı hem de yeşil olan kısımları alacağız.
Evet.
Bakıyorum. Şu iki parça hem kırmızı hem de yeşil.
O zaman sorumuzun cevabı
E K doğru parçasıyla E L doğru parçasının birleşimidir. Bakın bu kez her iki üçgen de parantez içinde verilmiş. O zaman bunlar birer üçgensel bölgedir. Bu durumda her iki üçgenin hem kendisini hem de iç bölgesini boyamamız gerekir.
evet, A B C üçgensel bölgesini göstererek başlayalım.
Hem üçgenin kendisini hem de iç bölgesini boyuyorum abicim.
Evet, bakın bu işlemin aynısını D F üçgeni içinde yapmamız lazım. Tabi isterseniz onu da yeşille gösterelim. Burada D F üçgensel bölgesi olduğu için hem bu üçgeni oluşturan doğru parçalarını hem de üçgenin iç bölgesini boyuyoruz arkadaşlar. E bize kesişim sorulduğundan hem kırmızı hem de yeşil olan bölgeyi alacağız.
Aynen, dikkat ederseniz hem kırmızı hem de yeşil olan kısım içi dolu olan bir üçgendir.
Evet.
E içi dolu olan üçgene ne diyoruz abicim?
Üçgensel bölge.
Üçgensel bölge. O halde bize sorulan kesişim kümesi E K L üçgensel bölgesidir.
Tabi üçgensel bölge olduğu için parantezle gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi üçgenin temel elemanlarını öğrenelim.
Arkadaşlar üçgenin kenarlarına ve açılarına üçgenin temel elemanları denir. Buradaki A, B ve C noktalarına üçgenin köşeleri, A B, A C ve B C doğru parçalarına üçgenin kenarları, herhangi iki kenarın meydana getirdiği açılara da üçgenin iç açıları denir.
Bu durumda iç açılarımız alfa, beta ve teta olur.
Aynen öyle. Açıları isimlendirdiğimiz gibi kenarları da isimlendirebiliriz. Köşeleri büyük harflerle ama kenarları küçük harflerle isimlendiriyoruz. Kenarları isimlendirirken istediğimiz harfleri kullanabiliriz. Ama genellikle her kenar karşısındaki köşenin ismiyle adlandırılır.
Burada B C kenarının karşısında A köşesi olunan onu küçük a ile gösterdik. A C kenarının karşısında B köşesi olunan onu küçük b ile gösterdik. A B kenarının karşısında C köşesi olunan onu da küçük c ile gösterdik.
Aynen öyle. Bir de dış açı kavramı var. Ben dış açıya çok önem veriyorum. Neden önem verdiğimi bir sonraki videomuzda anlarsınız. Bir kere dış açının tanımını çok iyi idrak etmemiz lazım.
Evet, zaten sen hep söylüyorsun tanımları çok iyi bilin diye.
Tabii geometride tanım ve ispat diyorum, başka bir şey demiyorum. Gerisi fasafiso. Neyse sadede gelelim. Arkadaşlar iç açıları bütünleyen açılara dış açı denir.
Bakın alfanın bütünleri x, beta'nın bütünleri y, teta'nın da bütünleri z olduğundan x, y ve z açılarına bu üçgenin dış açıları denir.
Şimdi üçgen çeşitlerini görelim.
Üçgenleri iki gruba ayırıyoruz. Birincisi açılarına göre, ikincisi de kenarlarına göre. Açılarına göre üçgen çeşitlerinin ilki dar açılı üçgendir. Peki nedir dar açılı üçgen? Dar açının tanımını daha önce öğrenmiştik. Ölçüsü sıfır derece ile doksan derece arasında olan açılara dar açı demiştik.
Evet.
O zaman dar açılı üçgen tüm açıları doksan dereceden küçük olan üçgendir. Peki neden sıfır dereceden büyük deme ihtiyacı duymadık?
Çünkü burada A, B ve C noktaları doğrusal olursa sıfır derecelik bir açı oluşur.
E bu noktalar doğrusal olamayacağına göre, çünkü doğrusal olursa üçgen oluşmaz. Bu sebeple sıfır dereceden büyüktür deme ihtiyacı duymuyoruz.
Evet.
Demek ki bir üçgenin tüm iç açıları doksan dereceden küçükse bu üçgene dar açılı üçgen diyeceğiz.
Yani A B C üçgeni dar açılı bir üçgense burada alfada, beta'da, teta'da doksan dereceden küçüktür.
Aynen öyle.
Açılarına göre üçgen çeşitlerinin ikincisi de dik üçgendir.
Bir açısının ölçüsü doksan derece olan üçgene dik üçgen denir. Teknik olarak diğer açıların doksan derece olması mümkün değildir. Mesela ben bu açıya doksan derece dersem burada bir üçgen oluşmayacaktır. Çünkü düzlemde aynı doğruya dik olan iki doğru birbirine paralel olur.
Evet.
Bakın bu iki doğru parçası aynı doğru parçasına dik. E bu durumda bir üçgen oluşmaz ki. Böyle bir şekil oluşur. Yani A C doğru parçası B C doğru parçasına paralel olur. O halde bir dik üçgende sadece bir açının ölçüsü doksan derece olur. Diğer iki açı kesinlikle dar açıdır. Bu açı da dardır, bu açı da dardır.
Evet.
Bu arada bir dik üçgende doksan derecenin karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bu durumda bu dik üçgenin hipotenüsü A C kenarıdır. Ve doksan dereceyi meydana getiren kenarların her birine de dik kenar denir.
Bu durumda A B ve B C buradaki dik kenarlardır.
Aynen öyle.
Açılarına göre üçgen çeşitlerinin üçüncüsü ve sonuncusu ise geniş açılı üçgen.
Geniş açının tanımını biliyorsunuz. Ölçüsü doksan dereceden büyük ve yüz seksen dereceden de küçük olan açılardır. Bakın geniş açılı üçgenin tanımında yüz seksen dereceden küçük deme ihtiyacı duymadık.
Çünkü eğer bu açı yüz seksen derece olursa A, B ve C noktaları doğrusal olur. Bu durumda da bir üçgen oluşmaz.
Harikasın Furkancığım. O halde bir açısının ölçüsü doksan dereceden büyük olan üçgene geniş açılı üçgen denir. Teknik olarak geniş açılı üçgende de diğer iki açının dar olması gerekir. Çünkü doksan derece veya geniş olması durumunda bir üçgen oluşmayacaktır.
Şimdi de kenarlarına göre üçgen çeşitlerini görelim. İlki çeşit kenar üçgen.
Adından da anlaşılacağı gibi çeşit çeşit kenarları olan üçgendir. Yani kenar uzunlukları birbirinden farklı olan üçgenlere çeşit kenar üçgen denir. Mesela bu üçgenin kenar uzunlukları beş, yedi ve sekiz olup birbirinden farklıdır. O halde bu üçgen çeşit kenar üçgen adını alır.
Geldik ikizkenar üçgene.
İkizkenar üçgen bizim için geometrideki en önemli üçgenlerden biridir. Peki nedir ikizkenar üçgen? İki kenarının uzunluğu birbirine eşit olan üçgene ikizkenar üçgen denir. Bakın bu üçgenin A B ve A C kenarı birbirine eşit olduğundan ikizkenar üçgen adını alır. İkizkenar üçgende farklı olan kenara taban, tabanın karşısındaki köşeye de tepe noktası denir.
O zaman buradaki A B C ikizkenar üçgenin tabanı B C kenarıdır. Tepe noktası ise A noktasıdır.
Aynen öyle.
Ve geldik kenarlarına göre üçgen çeşitlerinin sonuncusu yani eşkenar üçgene.
Yine adından anlaşılacağı üzere üç kenarının uzunluğu birbirine eşit olan üçgene eşkenar üçgen denir. Bakın buradaki A B C üçgeninin üç kenarı da birbirine eşit olduğundan bu üçgen eşkenar üçgen adını alır.
Bu kez de üçgenin yardımcı elemanlarını tanıyacağız.
Nasıl ki üçgenin temel elemanları varsa yardımcı elemanları da vardır. Bu yardımcı elemanlar kenar ortay, açıortay ve yüksekliktir. Bunları ileride ayrı başlıklar altında ve detaylı olarak anlatacağız. Burada sadece tanımlarını yapacağız, o kadar.
Evet.
İlk olarak kenar ortayla başlıyoruz. Üçgenin bir köşesini karşı kenarın orta noktasına birleştiren doğru parçasına kenar ortay denir. Buna göre görmüş olduğunuz A D doğru parçası üçgenin B C kenarına ait kenar ortayıdır.
Ve ikinci yardımcı elemanımız olan açıortay karşımızda.
Doğruda açılar adlı videomuzda açıortayın tanımını yapmıştık. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açıortay demiştik. Bakın A N ışını A açısının açıortayıdır. Tabii üçgenin açıortayı dediğimizde bu ışının köşe ile kenar arasında kalan parçasını alıyoruz.
O halde şu kısmı silebiliriz.
Aynen. Bu durumda A N doğru parçası A B C üçgeninin A açısına ait açıortayı olur.
Evet.
Bakın buradaki A N üssü doğru parçası da A köşesindeki dış açıyı iki eş parçaya ayırdığından dış açıortay adını alır.
E o zaman buradaki açıortaya da iç açıortay dememiz gerekmez mi?
Tabii öyle de diyebilirsin ama bu doğru parçası üçgenin açıortayıdır denmişse kastedilen zaten iç açıortaydır.
Ha.
Aynı durum üçgenin açıları için de söz konusudur. Üçgenin açısı dediğimizde kastettiğimiz iç açısıdır.
Ve son yardımcı elemanımız yükseklik karşımızda.
Üçgenin bir köşesinden karşı kenara dik olarak indirilen doğru parçasına yükseklik denir. Bakın elimizde bir üçgen var değil mi?
Evet.
Mesela A köşesini ele alalım. A köşesinin karşısındaki kenar kim?
Alalım. B C.
O zaman B C kenarını zemin olarak kabul edeceğiz ve en tepedeki noktadan yani A köşesinden bu zemine dik olacak biçimde bir doğru parçası çizeceğiz.
Evet.
İşte bu kırmızı doğru parçasına yükseklik denir. Dik üçgende dik kenarlar aynı zamanda birer yüksekliktir. Peki neden? Mesela B C kenarına ait yüksekliği çizin desem hemen B C'nin karşısındaki A noktasından B C kenarına bir dikme indirirsiniz değil mi?
Evet.
E bakın indiren indirmiş zaten. Görmüş olduğunuz A B doğru parçası B C kenarına ait yükseklik olmuş olur.
E, o zaman B C de A B'ye diktir.
Yani B C doğru parçası da A B kenarına ait yükseklik olur.
Evet.
Yani Hudet Teala dik üçgeni yükseklikleriyle birlikte yaratmış. Geniş açılı üçgende geniş açının kollarına çizilen yükseklikler dışarıda oluşur. Bunun da neden böyle olduğunu açıklayalım istersen.
Olur.
Şimdi bu açı geniş açı olduğundan ben B noktasından B C kenarına bir dikme çizebilirim, değil mi?
Evet, e bu açının tamamı geniş olduğundan şu kısma da küçük bir açı kaldı tabii ki.
Peki, şimdi de A noktasından bu dikmeye bir paralel çizeceğim. Peki bu paralelin içeriden geçme şansı var mı?
Yoktur tabii ki. Neden? Şimdi biz bu kırmızı doğru eğer bir paralel çizeceksek içeriden geçemez. Çünkü paralelliğin tanımında ne diyoruz? Doğruların birbiriyle kesişmemesi lazım. E ben bunu eğer içeriden çizersem kırmızıyı doğruyla kesişecektir. Keza A B doğrusu üzerinden de yine çizem-, e, çizemeyiz bu paraleli. Çünkü eğer A B üzerinden paralelimizi çizersek yine kırmızı doğruyu B noktasına kesecek.
Harikasın Furkancığım. O halde bu paraleli mecburen dışarıdan çizeceğim. Şimdi B C kenarını uzatalım. Yöndeş açıların eşitliğinden bu açı doksan derece ise şurası da doksan derece olur.
Kesinlikle.
Bakın arkadaşlar, B C kenarına ait yükseklik dışarıda oluştu. O halde toparlayalım. Geniş açılı üçgende geniş açının herhangi bir koluna yükseklik çizerken önce bu kolu uzatıyorsunuz.
Evet.
Sonrasında bu kolun karşısındaki köşeden bu kolun uzantısına bir dikme indiriyorsunuz.